Evet, havalar güzelleşti. Artık birazcık daha dışarıda etkinlik yapmaya başladık. Bugün ufak bir grup toplandık. Musandam'a, Oman'a gidiyoruz. Geçtiğimiz sene yaptığımız etkinlikler içinde en çok beğendiğimiz, en çok keyif aldığımız etkinliklerden biriydi. Yoğun istek üzerine onu tekrar ediyoruz. İki günlük bir plan bu. Önce buradan sınıra gidiyoruz. Musandam sınırını geçtikten sonra bence Orta Doğu'nun en güzel yollarından bir tanesi Khasab Coastal Road dediğimiz. Bir tarafınızda da denizin inanılmaz bir manzarası, bir tarafta da Orta Doğu'nun sapsarı dağlarının olduğu bir manzara. O yolu geçeceğiz. Arabalarımızı park edeceğiz. Teknelerle bizi alıp karayla ulaşımı olmayan bir kamp alanına götürecekler. Orada bütün gece kamp yapacağız. Ertesi sabah bir tekne gelip tekrar bizi alacak ve Dhow dediğimiz bu klasik Arap tipi teknelerle önce Yunus seyrine, Yunuslarla beraber yüzmeye, ardından da şnorkelle dalış yapmaya gideceğiz. Yaklaşık iki saatlik bir otoban kısmı var. Ama ne zaman ki Umman sınırına geliyorsunuz, Musandam border'ını geçiyorsunuz. Arkasında inanılmaz bir yol var. Zaten o yoldan size manzara paylaşıyor olacağız. Ama bugün birazcık da şanslı çıktık. Bizim kendi arabalarımıza ek olarak yirmi beş elli beşin de buluşma noktasıymış. Onların da bir etkinliği için bir show off'umuz. Etrafta Lambo, Ferrari, Huracanlar. E, diğer tarafa baktığımızda dokuz yüz doksan yedi G T R S, pembe bir Lotus. Arkaya doğru baktığımızda gerçekten bugün tam da zamanında gelmiş buraya. Biraz sonra yola çıkacağız. Yoldan manzaralarla görüşürüz. İlk mola noktasından ufak bir line-up'ımızı gösterelim. Hakan'ın Carrera T'si, Tuğrul'un Carrera S'i, yeni oyuncağımız G T üç. Çok güzel, böyle devam.
Aynen, affetmeyiz. Abiler, rakıdan sonra biz.
Anlaşıldı, tamam.
Evet, tam planladığımız gibi saat dört civarında e, Musandam gümrüğünü geçtik. E, her zamanki gibi e, orası biraz zaman alıyor. Birkaç şey de aslında bu gümrükteki evrak işlemleriyle ilgili söyleyelim. Öncelikle pasaportlarınızla gelmeniz gerekiyor Musandam'a. E, burası başka bir ülke, Umman'a geçiş yapıyorsunuz. E, ikinci konu arabanızın sigortası. Eğer Orange kartınız varsa bunu buraya gelmeden önce sigorta firmasından e, talep etmeniz gerekiyor. Eğer Orange kartınız yoksa, yani Umman'da geçerli değilse sigortanız, onu da gelip Umman gümrüğünde yaptırmanız gerekiyor. Biz şu anda tam gün batım saatlerine doğru geldik. Belki ileriye doğru yolun keyfini de şöyle gösterebilirsek hem de bizim e, grubun da ön tarafını görmüş oluruz. Gerçekten Orta Doğu'daki en keyifli yollardan bir tanesi. E, sürmesi çok keyifli. Biz de şöyle ufak bir müdahaleyle öne doğru yavaş yavaş tırmanalım. Gelen herkesin çok keyif aldığı bir seyahat oldu. O yüzden tekrarlamak istedik sezon açılır açılmaz. Hepimiz arabalara aşığız. Kendi arabalarımıza, başka arabalara aşığız. Birlikte zaman geçirmekten çok keyif alıyoruz arabalarımızla. Bunun gibi zaten birçok kulüp var Dubai'de. Biz nasıl farklı bir şey yapmayı hedefleriz? Nedir istediğimiz şey diye insanları bir sofranın etrafında bir araya getirmek, birlikte zaman geçirilen bir grup haline gelmek istiyorduk. Karşıdan gelenler selektör yapıyor. Umarım polis değildir. Eee Bu vizyona en yakın etkinliğimiz bu bu etkinlik.
Abi bunlar manyak mı?
Ee, bu vizyon... <laughs>
Kim abi? Selektörle geliyorlar karşıdan gelenler. Abi uyarıyorlar polis var diye.
Polis değil o, polis değil. Bence arabaları beğendikleri için yapıyorlar.
Ne oluyor orada?
O ışık ondan geliyor.
Hani?
Böcek gibi bir şey var üstünde.
Böcek bu.
Evet, taş değil o. Bak, bak, bak oynuyor.
Hareket ediyor. Şeffaf.
Şu...
Aynen, bak bak gördün mü?
Kapatsana, ışığı kapatınca görünüyor. Bak mavi mavi görüyor musun?
Hmm.
Şuraya.
Görüyorum görüyorum. O karanlık ya. Ya Onur sonunda tuttun galiba. Altı buçuk saattir.
Vallahi vallahi Jenny tuttu. beş saattir uğraşıyorum ben, bir şey tutamadım, Jenny tuttu. Balık böyle. Bırakalım gitsin geri.
Congratulations Jenny.
Thank you.
Valla she's better fisher.
<laughs>
<laughs> Az önceki.
Aynı balık mı? Emin misin? Bu daha büyük gibi.
Ya o daha büyük gibi ama bilmiyorum.
Bu daha büyük ya.
Aşkım, just hold this one. Ağzında da şey var. Vay yavrum vay.
Aaaa, yo. O renkli balıktan yakalamışsın. Ya dur yine yüzüme patlatma bak.
This need also operation.
Ah, it's inside.
Vallahi.
Ya Onur şov yapıyorsun. Zor bir şeymiş gibi.
Be.
Akvaryumdan balık yakalıyorsun, kıza hava yapıyorsun burada ya. Kasap Musandam sabahından günaydın. Şu an sabahın erken saatleri, gün doğumu saatleri. Saat altı civarında. Harika bir manzara var burada. Birazcık dün anlatamadığımız kısmı, e, yolculuk kısmını ve kamp alanına varışımızdan bahsetmek istiyorum.
E, Dubai'den çıktıktan sonra yaklaşık beş saatte kamp alanımıza geldik. E, Musandam, e, Kasap Limanı'na geldik. E, aslında yolculuk sürüş süresi normalde üç saat ama kalabalık bir grup halinde hareket ediyoruz. E, molalar veriyoruz. E, gümrükten geçişte de nereden baksanız önce Dubai'den çıkış sonra Umman'a giriş derken bir kırk beş dakika kadar zaman kaybediyorsunuz. Geldik, hemen arabalarımızı park ettik, eşyalarımızı aldık. Tekneler bizi kamp alanımıza getirdi. Kamp alanımız e, oldukça keyifli bir alan. E, biz gelir gelmez hemen mangal yandı, yemekler hazırlanmaya başladı. İçki muhabbet, ondan sonra da kamp ateşinin başına geçtik, oturduk. Gece geç saatlere kadar oturduk. Şimdi de ben bir early bird olarak ilk uyananın grubun uyanmasını beklerken onlardan uzaklaştım. E size hem bir manzarayı çekeyim hem de buradaki ortamı anlatayım dedim. Dalga sesleriyle uyuyorsunuz. E, kamp çadırların içi oldukça temiz, oldukça keyifli bir ortam. Taşınabilir tuvaletler, taşınabilir duşlar var burada. Gerçekten bu sabah manzarasına uyanmaya değiyor. Çünkü muazzam keyifli, e, tertemiz bir hava. En güzel yanı da kamp alanının burada internet yok ve hatta telefon da yok. Evet, biraz kabus gibi duyuluyor ama bu sayede akşam neredeyse hiç duraksamadan saatlerce sohbet etme fırsatı bulduk. E, çok keyifli bir sohbet oldu. Hiç kimse te- telefonuna eğilip bakamadı. Hiç kimse ortamdan kopmadı. Telefonsuz kalmanın keyfi ayrıca güzel oldu. Biraz sonra kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra dün bizi buraya getiren Dhow tekneleri, o tekneler bizi buradan alacak. Günlük turumuza başlayacağız. Tekne turumuza başlayacağız. Yunuslarla beraber yüzme, şnorkelle dalma, kayaking, kano. Tüm turu yaparsak saat dört gibi geri dönüyoruz ve dörtten sonra tekrar yaklaşık dört saatlik bir sürüşü göze almak bizler için biraz fazla geldi. O yüzden bir iki saat kadar erken dönüş yoluna geçeceğiz.
Evet, iki gün yaklaşık beş yüz elli beş yüz altmış kilometre yol. Ee, önce dün öğle saatlerinde Dubai'den çıktık. Akşam gün batımı saatlerinde e, Kasab Coastal Road'u geçtik. Gerçekten harika manzaralar. İzlemesi ayrı keyifli. Bizim Ege sahillerimizi andıran masmavi sular, yüksek tepeler, tek eksiğimiz yeşiller ne yazık ki. Burada pek fazla yeşil yok. Şimdi dönüş yolundayız. Az önce gümrükten geçtik. Önce Umman, sonra Dubai, U A E gümrüklerini geçtik. Gümrükler çok fazla uzun sürmüyor aslında. Harley Davidson grubuyla aynı anda gümrüğe girdik. Önümüzde uzun kuyruklar vardı ama her iki gümrükte maksimum on beş dakika bekledikten sonra geçiyorsunuz. Bir yarım saat kadar bir zaman koymak gerekiyor gümrük çıkışları için. E, kampımızı yaptık, yüzdük, eğlendik, serinledik. Hava çok güzeldi. Bizim için gerçekten keyifli, tam istediğimiz gibi bir gün oldu. Sabah da söylemiştim, cep telefonu yok, internet yok, WhatsApp yok, Instagram yok. Sohbetin keyfine varabildiğimiz anlar geçiriyoruz bu tarz gezilerde. Bol bol da bir sonraki gezi nereye olsun diye konuşma fırsatı bulduk. Bir son sözde G T üçte ilk uzun yolumuz oldu. beş yüz elli beş yüz altmış kilometre yol yaptık. Hiç sandığım kadar sert, yorucu bir araba değil. Gayet rahat, keyifle yolculuk yaptık şu ana kadar. Hatta eşim, özellikle bucket seat'lerden korkan eşim dahi, evet G T S daha rahat ama bu arabada yaşanabilir dedi. Dubai'ye yaklaşık iki saat, eve kadar iki saat yolumuz var. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.